Hepinize merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, içimden geldi yüzüğü koymak. Bekarlar evlensin inşallah. Öyle bir niyetiniz mi var ki benim de gelişi güzel yaptığım doğaçlama bir şey oldu. İnşallah gönlünüzden geçen böyle bir şey varsa nasip olsun. Evet sevgili boğalar. Bugün bekarlar için dilekte bulunmuş olalım. Biz evliler de dua edelim onlar için. Karşılarına hayırlı kısmetler çıksın. İnsanın insana duası iyi niyetle bu enerji göndermektir. Temiz niyetle birbirinize güzel niyetler, böyle dualar gönderirseniz gerçekten sadece karşıdakini düşünmüş olmuyorsunuz. Misli misli kendinize gelmiş oluyor. Yani bunu bir deneyin. Zaten siz boğalar çok böyle size söylememe bile gerek yok. Normalde iyi niyetlisinizdir. Şimdi bazılarınızın, şimdi evlilikten gittik, oradan devam edelim. Bazılarınızın böyle nişanı sözü bozulmuş olabilir. Böyle araya girenler, haber taşıyanlara müsaade etmişsiniz. Mutluluğunuzu paylaşmışsınız. Dün bir hadis-i şerif okudum ama tam olarak yani kelimesi kelimesini hatırlayamayacağım ama bir iş yapıldığı zaman diyor ki ve altına da birçok büyüklerin de, düşünürlerin, işte filozofların, bilgelerin hepsinin de sözleri de yazılmış hadis-i şerifin altına da. Yani genelde dünyada tüm büyük düşünürlerin, bilgelerin söylediği bir şey bu. Bunu da son yıllarda da ben de fark ettim. Siz fark ettiniz mi bilmiyorum, yorumlara yazarsınız. Bir işi yani bitirmeden, kesinlikle tamamlamadan kimseye haber vermeyin, söylemeyin tarzında. Yani tam olarak cümleyi söyleyemedim. Eğer hani diyelim ki mutlulukla bir evlilik yoluna girdiniz. Hani şu son yıllardaki sosyal medya, işte resimler koymalarımız, mutluluğumuzu paylaşmalarımız, sofralarımızı, bunlar işte nazarı yani bakışı çekiyor. Yüzlerce, binlerce insan görüyor bunu ve bakın bana falda şunu hissettirdi. O yüzden bu konuya girdim. Nazar almışsınız ilişkinizle alakalı. Eğer bozulmuşsa bundan dolayıdır. Laftan dolayıdır. Yani ben mutluluğunuzu çok feci derecede paylaşmışsınız. Planlarınızı paylaşmışsınız. Karşı taraftakilerin de böyle bir mutluluğu olmadığı için kıskanmışlar. Yani zaten vücudunuz, hayata bakış açınız, standartlarınız diğerlerinden daha yüksek olduğu için zaten bakış böyle göz altında, göz hapsindeymişsiniz. Onun dışında Bazılarınız için de üzülerek şunu söylemek istiyorum. Bir dakika kalem alayım. Şöyle bakın şurada. Bakın burada üzülmüşsünüz, bir yıkılmışsınız. Gözünüzle gördüğünüz şey karşısında şu kısımda görmemeniz gereken bir şey görmüşsünüz. Bu da sizin işte gözlük takmak, göz dereceniz vesaire bunları etkileyebilir. Gözlerinizde bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Genelde vücudun herhangi bir yerinde neyse yaşadığımız, işte kulağımızda sıkıntı olursa duymamamız gereken bir şeydir. İşte susturmak istediğimiz bir sestir, anladınız mı? Hastalıklar hep böyle travmalarımızın altından çıkar. Yani bir travmanın neticesinde bir hastalığa yakalanırız. Burada da bana göz hissettirdi. Evlatlarınızın, eğer birçok evladınız varsa, evliyseniz sevgili boğalar, evlatlarınızın sizden bir bir uzaklaşmasının sebebi mi var? Yani çok iyisiniz o zaman. Çok hayır diyemiyorsunuz. Her şeylerine evet demişsiniz. Çok fedakar olmuşsunuz ya da onlara yakın olamamışsınız. Yakın olduğunuzu, paylaştığınızı zannetmişsiniz sırlarınızı. Ama bir yerde kopmuş, o ip bir yerde kopmuş, o bağ bir yerde kopmuş, yeniden toparlanacak. Evet, bana sorulmuştu evlatlarımızla ne olacak diye. Evlat her zaman annenin babanın kıymetini bilir, pişman olacak ama çok serbest bırakmışsınız. Yani güveniyorum, evet çocuğuma güveniyorum. İşte kızsa o erkek gibidir, ne olacak onu bir orada erkeğin içine girse tertemiz çıkar falan. Tamam, tertemiz çıkar ama ahlaken çöküntüye uğrar. Çocuklarımızı tabii ki alıp bir odaya hapsetmeyeceğiz. Onları maalesef ki ulaşamıyoruz. Benim de ergenlik çağında bir çocuğum var. İster istemez ulaşamadığımız noktalar oluyor. Ne yapacağız? Dua edeceğiz. Olumlu şeyler düşüneceğiz. Endişelerimizi yansıtmayacağız. Ki ister istemez yansıtabiliriz. Böylelikle bir bence bu fincandan aldığım serbest bırakma var. Yani böyle benim böyle kollarım serbest kaldı. Bu da bana o hissi hissettirdi ve söylememi gerektirdi. Yani bayağı bir böyle belli bir süre gün içinde donup kalıyorsunuz hissine kapıldım. Tamamen bağlarınız kopuyor, kayış kopuyor kafadan, böyle şey oluyorsunuz. Ya benim kafam ne oldu bana, ne oluyoruz, ne oluyoruz bana? Düşünmek istemiyorum, iş yapmak istemiyorum, hareket etmek istemiyorum. Yani bir süre böyle beyin donup kalıyor. Acaba diyorum ki dikkat edin, gün içerisinde böyle çok motivasyonlu güzel başlıyorsanız ya da çok bir süre sonra motivasyonunuz artıp sonra tekrar düşüyorsa işte paylaştığınız şeylere dikkat edin bir. İkincisi hayallerinizi herkese anlatmayın. Çevrenizde sizi böyle enerjinizi çeken sözlere Çok sert karşılık vermeyin. Yani yaş itibariyle genç boğalarsanız sert tepki vermişsiniz. Bundan kaynaklı biraz üzülmüşsünüz. Yaş olarak geçkin veya orta yaşlı boğalardansanız çok böyle artık o genç yaşlardaki stresiniz ve ciddiye alışınız ve hayatı çok ciddiye alıp çok ve bedeninizi yormanızın karşılığında bedeniniz çok yorulmuş ve bir de biraz da serbest bırakayım diye düşünmüşsünüz. Bu da işe yaramamış. Bakın burada bir dua var üzerinizde. Böyle zoraki çıkıyorsunuz, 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 çıkıyorsunuz. Ay her yerimde kahve oldu. Pardon. Şimdi orada böyle bir çıkış var ya. Çıkış var, var, var. Sürüne sürüne, Allah süründürmesin ama zoraki hayata tutunmaya çalışırken bakın bir destek göreceksiniz. Sadık birisinden. Size sadakati olan bir, iki evlatlarınız varsa onlar, eşiniz, dostunuz, aileniz sizi böyle düştüğünüz yerden tutup kaldıracak. Destek göreceksiniz. O yüzden biraz da siz gayret edin. Özgürlüğüme uçmak istiyorum diyorsunuz. Bakın burada özgürlüğe uçma isteği var. Böyle hani çirkin ördek yavrusu var ya, böyle çirkin ördek yavrusundan kuğuya dönüşmek istiyorsunuz. Özgürlüğünüze evet ulaşacaksınız. Öncesinde özgürmüşsünüz. Bakın bir dönem özgürlükten esarete düşmüş. Esaretten tekrar özgürlüğünüze uçmak istiyorsunuz sevgili boğalar. İlişkisi mesela genç yaşlarda böyle evlilik olmadan bir ilişki yaşamışsanız bunun da acısını çekenler var. Bundan dolayı da artık özgür olmak istiyorum. Artık kendime iyi gelecek ilişkiyi istiyorum diyorsunuz. Evli olanlar da zaten böyle çok Pollyanna gibi bir ilişki yaşıyor olabilir. Belki de bu rutin onu hasta etmiştir. Yani sizler yaşı 40 ve üzeri boğalardansanız işte kalptir, romatizma, bir rahatsızlıklarınız, tansiyon, şeker bir şeyler başladıysa bir evliliğinizi gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Çünkü o eski tutkuyu istemişsiniz. Karşı tarafta onu göremediğiniz için ama ben bu ilişkiyi yürütmek zorundayım. Ya ben nasıl söylerim bunu? Ayıp, hani nasıl tutkulu bir ilişki isteyeceğim ki diyeceğim ki diye düşünmüşsünüz ve bu da size bilinçaltınız sizin bedeninizi hasta etmeye başlamış. Bunun nedeni de bu.
Bazı planlarınız var gerçekleştireceğiniz, özgürlüğünüze böyle ramak kala taşınma işiyle alakalı bir şey yaşayabilirsiniz. İşte aniden aileniz taşınabilir, siz taşınmak isteyebilirsiniz. Bir yerden bir yere göç olabilir. Belki de o kuğu, o çirkin ördek yavrusu dediğim yer belki de o da olabilir. Onun sonrasında da olabilir. Bazı planlarınız var. Bir şeyleri rayına oturttuktan sonra adımlar atmaya başlayacaksınız. Bu sıra yine böyle enerjiniz düşmüş olabilir. İşleriniz sanki böyle sırtınızda yük gibi, dağ gibi yükler binmiş sırtınıza. Onları hafifletip gün içinde kendinize mola vermenizi tavsiye ederim. Bir sonraki adım için çok gerekecek. Bu fayda sağlayacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.